Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üniversitemizin özel bir semineri oldu. Zaten güncel bir konu. 5G üzerine Türkiye şu an aktif olarak geçiş için özellikle çalışmalar başlattı. Biz de bu 5G'nin yenilikçi yüzünü hem iş dünyası hem de hayatımızı dönüştüren bu yeni gücü tanıtmak amacıyla konuk olarak Huawei'den Ar-Ge yazılım mühendisi, eski öğrencimiz Batuhan Alpaslan. Ben hala danışmanlığımı yürütüyorum. Şu an yüksek lisansta yapıyor. Ona da hoş geldin diyorum. Ve sözü kendisine bırakıyorum. Size 5G'nin bu yenilikçi yüzünü kendisi anlatacak.
Değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün 5G üzerine ufak bir seminer vereceğiz. Ufak dediğime bakmayın, gerçekten uzunca bir konuda işleyeceğiz. Öncesinde wireless'ın temellerinden başlayarak daha sonrasında da 5G'ye giriş yapmayı planlıyorum. Sizlere şu an yapacağımız şeylerin neler olduğunu anlatmam gerekirse, şimdi bahsettiğim üzere iki tane konumuz var. İki tane konu üzerinden devam edeceğiz. Wireless haberleşmesine giriş ve 5G'ye giriş. Daha öncesinde content olarak nelerimiz var? Sizlere onlardan bahsedeyim ilk konumuz için. İlk konumuzda, yani wireless haberleşmesine girmek için öncelikle kendimi tanıtacağım. Wireless in our daily life, yani günlük hayattakimizde haberleşmenin, kablosuz haberleşmenin ne olduğundan bahsedeceğim. Basic konseptlerden, yani basit mantıklardan bahsedeceğim. Wireless Communication Model, yani wireless haberleşme modellerinden bahsedip, modülasyonlardan, multiple access tekniklerden, evolution to modern sistem, yani modern sistemin gelişimlerinden bahsedip ve daha sonrasında keylerinden bahsederek ilk konumuzu giriş yapmayı planlıyorum ben sizlere. O zaman yavaştan kendimi tanıtarak başlayayım. Ben lisansımı 2018 senesinde buraya giriş yaparak ilk öğrencisi olarak girdim bilgisayar mühendisliğine ve 2022 senesinde de buranın ilk mezunları olarak aranızdan ayrıldım. Daha sonrasında 2023 senesinde yüksek lisansta mekatronik mühendisliğinde danışman hocam olarak da Hasan Hocam'la birlikte bir yola çıktık. Şu an tez aşamasındayım. Onda da zaten 5G, 6G haberleşmesi üzerinde birazcık çalışmalarımız mevcut. Şu an bunun için tez çalışması yürütüyoruz. Daha sonrasında kendi hayat hikayemden bahsedecek olursam, ben hayatımda üniversitenin gönderdiği iki tane stajımı yaptım ve o iki stajımdan sonrasında onlar beni beğendiler, çalışmalarımdan memnun kaldılar. Aday mühendisi olarak ikisi de yaklaşık olarak 6 ile 8 ay arasında değişmek üzere iş teklifinde bulundular. Oralarda çalıştım ve daha sonrasında da Karel'de mühendis olarak çalışmaya başladım. Daha sonrasında Karel'den Huawei'den aldığım teklif dolayısıyla ayrıldım ve yaklaşık olarak 3 senedir de Huawei'de çalışmaya devam ediyorum. Şimdi günlük hayattaki kablosuz haberleşmeye başlayabiliriz. Günlük hayatımızda biz kablosuz haberleşmeyi birçok yerde kullanıyoruz. Daha doğrusu artık kullanmadığımız bir yerimiz kalmadı. Artık neredeyse su içerken bile kablosuz haberleşmeyi kullanarak suyumuzu alıyoruz. Getir'den sipariş vererek mesela. Şimdi günlük hayat örnekleri olarak evimizde Wi-Fi'mizi kullanıyoruz. 4.5-5G'mizi, telefonlarımıza kullanıyoruz. Bluetooth'umuzu, kulaklıklarımızı, akıllı saatlerimizi, bilekliklerimizi ve aklımıza ne gelirse şu an kullandığımız projeksiyon olmak üzere hepsini IoT olarak günlük hayatımızda kablosuz haberleşme olarak kullanıyoruz. Neden biz kablosuz haberleşme kullanıyoruz? Çünkü eskiden biliyorsunuz ki insanlar müzik dinlemek için AirPods değil de Walkman'lerle geziyorlardı. Hocalarımız hatırlar, yanlarında kocaman bir Walkman. Öyle kablolar birbirine dolaşmış şekilde sürekli kablolar koptu, bozuldu, ezildi problemleri, işte Walkman bozuldu problemleri gibi büyük problemlerle yaşarlardı. İşte ondan sonrasında iletişime geçmek için evden eve ancak iletişim sağlarlardı gibisine birçok problemleri vardı. Ama şu an ne yaptık? Kablosuza geçtiğimiz zaman hareket esnekliğimiz oldu, kolay bir kurulumumuz oldu. Yani artık bir telefonla AirPods'u bağlamak neredeyse birkaç saniye içerisinde bitiyor. Ve ölçeklendirilebiliyor. Küçük ölçeklerde, küçük boyutlarda işlerimizi çok daha hızlı ve esnek şekilde çözebiliyoruz. Sizlere artık temel kavramlardan başlayabilirim. Şimdi kablosuz iletişimin temel kavramlarının ilki frekansıdır. Şu an yaptığımız her şey spektrumlar, analizler veya işte 5G'dir, 4G'dir, 1G'dir. Yani ilk aramalardan şu anki son nesil 5G'ye kadar olan her şeyde kullandığımız ilk ve tek değişmeyen şey frekans. Frekansta neler yapıyoruz? Frekanslarda aslında dalga boylarımız, bantlarımız, iletişimlerimiz var. Frekans dediğimiz şey bir dalga boyunun saniyedeki döngü sayısıdır. Bu döngü sayısı nasıl hesaplanıyor? Dalga boyu yani lambda, hız bölü frekans ile ilişkisi vardır. Bunun da formülizasyonuyla şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle gösteriyorum.
Şurada tam olarak belli olmuyor ama burada zaman çizelgesinde dalga boyu bölü lambda ile biz hesaplarımızı yaparak örnek olarak 2.4 GHz için 12,5 santimlik, 5 GHz için de 6 santimlik dalga boylarıyla daha hızlı şekilde, daha net şekilde biz kablosuz iletişimi aslında sağlamış, gerçekleştirmiş olmaktayız. Şimdi sizlere kablosuz iletişimin diğer yapı taşlarının en büyüğü, en önemlilerinden bir tanesi band genişliği, yani bandwidth. Bandwidth dediğimiz şey nedir? İletim için kullanılan frekans aralığı, yani veri kapasitesini belirler. Daha fazla band genişliği demek, daha fazla veri kapasitesi demektir. Mesela örnek veriyorum. Band genişliği olarak, ki daha sonrasında bunları kaynak blokları yani RB'ler olarak da adlandıracağız 5G'de. Tabii şu an tam anlatmadım ama 5G'nin temel yapılarından bir tanesi de kaynak bloklarıdır. Ben sizlere bunları söyleyeyim. Sizler araştırdığınız zaman daha fazla, daha net, daha güncel bilgilere sahip olabilirsiniz. Mesela 5 MHz'lik bir kaynak genişliğinde, kaynak band genişliğinde alt taşıyıcı aralığı yani kilohertzimiz 15 kilohertz'den başlar. 300 tane alt taşıyıcı sayısına mevcut olur ve toplamda örnek veriyorum 25 tane de RB yani kaynak bloğuna sahip şekilde dile getirilir. Bu 100 MHz'e geçtiği zaman 330 kHz'lik alt taşıyıcı aralığı yani kilohertz, 3333 tane alt taşıyıcı sayısı ve 273 tane kaynak bloğundan oluşur. Bu da size daha fazla bir veri aktarımı yapmasına imkan verir. Şimdi geldiğimiz zaman spektrum. Spektrumlarda aslında iki tane spektrum modelimiz vardır. Lisanslı ve lisanssız. Lisanslı dediğimiz nedir? Lisanslı dediğimiz sizin kullandığınız operatörler, yani mobil ağlar. Lisanssız dediğimiz şeyler de Bluetooth'taki haberleşme sistemleri, Wi-Fi'deki haberleşme sistemleri olarak ikiye ayrılır bunlar. Bunlar ne işe yarar? Bunlar aslında belli bir frekans dalga bandında yayın vermek için kullanılan sistemlerdir. Bunlar zaten biliyorsunuzdur ki hocamızın da ana çalışma konuları, uzmanlık alanlarıdır. Sizler de kablosuz iletişimlerde,
Kablosuz
kablosuz ağ teknolojilerinde, ondan sonra
hangi derste bu bir de kablosuz sensör ağları.
bir de kablosuz sensör ağlarını da hocamız derslerinde sizlere net şekilde anlatmıştır diye düşünüyorum. Ben bunları fazla detayına girmeden geçeyim. Ama VLF, LF, MF, HF, VHF, UHF, SF ve F'leri, bunları bilmenizi tavsiye ederim. Bunları neden bilmeniz gerekiyor? Çünkü bir haberleşme sistemine çalışacaksanız, telekomünikasyon firmasında çalışacaksanız, radar firmasında çalışacaksanız, savunma sanayisinde çalışacaksanız bunların her birisi sizler için en etkili şekilde kullanmanız gereken şeylerdir. Bilmeniz gereken temel yapı taşlarıdır. Bunları neden bileceksiniz? Mesela radar sistemlerinde biliyorsunuzdur ki araştıranlar vardır, ilgi duyanlar vardır diye anlatıyorum sizlere. Bunlar belli verilen public safety band'ler, yani genel güvenlik aralıkları haricinde çalışırlar. Bu çalışmalar neticesinde de sizin tespit edemediğiniz ultrasonik frekanslarda yayın vererek haberleşmelerine şifreli ve gizli şekilde ulaştırırlar aslında. Bizim kullandığımız bant aralığı biraz dar bir bant aralığıdır. Ama işte herkesin güvenli şekilde, katmanlı şekilde haberleşebildikleri kısımlardır aslında bu spektrumlar. Temel akışa geleceğimiz zaman bir kablosuz haberleşme nasıl olur? Transmitter'dan kanala, kanaldan da receiver'a, yani alıcıya gelir. Bu bir genel akıştır. Kanalda da genelde birkaç tane problemle karşı karşıya kalırız. Bunlar nedir? Gürültü, interference, yani diğer kullanıcı ve sistemler. Mesela örnek veriyorum, ben bir telefonla arama yaptığım zaman bazen parazitlenme yapar. Hatta eski bilgisayarda falan kullandıysanız hatırlarsınız, hoparlörün yanında telefon çaldığı zaman cızırtılı ses gelirdi. Bu da interference ve gürültü olarak adlandırılır. Bir de fading, yani çok yollu sinyal kaybı denilen bir problemle de karşı karşıya kalırız. Kanal bozuklukları dediğimiz zaman biz de bunlar üzerine çalışmalar yaparak bunların önüne geçeriz ve daha sonrasında da etkili şekilde güvenli ve hızlı bir haberleşmenin sağlamış oluruz diyebilirim. Şimdi geldiğimiz zaman modülasyon temellerinde analog ve dijital dönüşümlere geldik. Bunlar nelerdir? Örnekleme, sampling yani. Analog sinyali düzenli aralıklarla ölçme, Nyquist teoremi kullanırız. Bu teoremde örnekleme hızı büyük ve eşittir 2'den çarpı maksimum sinyal frekansı olarak adlandırırız bunu. Kuantizasyon, yani örneklenmiş değerlere en yakın dijital seriye eşleme ve daha sonrasında da lojik devrelerden de hatırlayabileceğiniz şekilde encoding işlemi, kuantize edilmiş değerleri ikili formata 0-1'lere dönüştürme. Bu sizlere hem lojik devrelerde hem de nümerik analiz derslerinde verilmiş konulardan birileri aslında. Sizlere bunları neden söylüyorum? Burada gördüğünüz dersteki eğitimler günlük hayatta, sektörde nasıl işinize yarayacak, iş kapısı olarak neler açacak, size bunlardan dolayı bahsediyorum.
Geçtiğimiz zaman şu an artık bir haberleşme sisteminin en temel tiplerine giriyoruz. Yani Digital to Analog Conversion. ISP'ler, FSK'ler, PSK'ler ve QAM'ler. QAM'ler zaten şu an 5G'nin en temel yapı taşıdır. Sizlere bunlara bahsederek geçeyim. Modülasyon bir bilgiyi bir taşıyıcı sinyal üzerinde işler. ASK sistemi yani Amplitude Shift Keying bilgi taşıyıcı genliği ile temsil edilir. Örnek olarak verecek olursak birden yüksek genliğe, sıfırdan düşük genliğe düşünebilirsiniz az önceki coding encoding kısımlarında. Bunların avantajı nedir? Basit ve düşük maliyetlidir. Çünkü artık biliyorsunuz ki analog sistemler düşük maliyetleriyle hızlıca herkesin test edebildiği, deneyebildiği, deneyim kazanabileceği şeylerdir. Bunların en büyük dezavantajı nelerdir? Gürültüye karşı çok aşırı duyarlıdır. Yani gürültü yapar, sizin eski kullandığınız, size verdiğim örnekteki gibi o hoparlörlerde olduğu gibi size gürültüler sağlar. FSK yani Frequency Shift Keying yani bilgi taşıyıcı frekans ile temsil edilir. Orada da aslında frekanslara gireriz. Birden frekans 1'e, sıfırdan frekans 2'ye olarak düşünebilirsiniz. Bunlar da size gürültüye karşı daha dayanıklı ve basit, düşük maliyetli bir sonuç ortaya çıkarır. Bu aslında tavsiye edilen, kullanılan en çok tercih edilen sistemlerden bir tanesidir. Ve artık onun da ilerisine geçtik. PSG, Phase Shift Keying. Bu nedir? Bilgi taşıyıcı fazı ile temsil edilir. Örnek olarak B ve Q. B nedir? B yani dual. Q dediğimizde quadro aslında. Yani quadro PSG 2 bit 4 faz olarak çalışır. Diğerinde ise 1 bit 2 faz olarak çalışır. Yani biri iki, diğerinin iki katı performans ile çalışarak sizlere yüksek spektral verimlilik modern sistemlerde kullanılan yaygın sistemler olarak karşımıza çıkarlar. Şurada sağ tarafta gördüğümüz, sizin solunuza kalıyor gerçi. Gördüğünüz sistemlerde benim solumda sizin sağınızda bir diyagram var. Bu diyagram aslında bir sistemin analogdan nasıl dijitale taşındığını, nasıl gelişim sağladığını gösterebilecek en güzel sistemlerden bir tanesi aslında. Grafiklerden bir tanesi. Geldiğimiz zaman şimdi modern sistemlerde Orthogonal Frequency Division Multiplexing nedir yani bu? Veriyi birden çok dar bant alt taşıyıcısına böler ve paralel olarak iletir. Burada bize ne fayda sağlayacak? Bu konu hakkında bir bilgisi olan, araştırması olan var mı acaba? Arkadaşlar? Tahmin olan?
Bunun frekans bölümünün çoğullamaya bilgisi var mı?
Biraz. uTorrent kullanan var mıydı aranızda hiç? uTorrent'te biliyorsun bazen bant aralıklarını bölerdin.
Teknik bilmiyorum.
Evet. Onda da ne yapardın? Daha az.